Şimdi düşünün ki arabanızla gidiyorsunuz. Aniden karşınıza bir adam çıktı. Duramadınız, çarptınız. Kanlar içinde yere yığıldı. Ne yaparsın?
Bakarım yaşıyor mu diye.
Nasıl bakarsın? Ne yaparsın? Boynundan nabzına bak. O zaman hemen kalp masajına geç. Ver bakalım eline.
Hayır.
Bacağı çok kötü yaralanmış. Atar damarı kesilmiş. Hemen bir bez parçası bul. O başındaki nerede daha anlamlı duruyor? Başını örterken mi yoksa birinin hayatını kurtarırken mi?
Bunu yapmayacağım.
Kendinden vazgeçemediğin için biri öldü. Evet, şimdi soruyorum size. Gerçekten doktor olmayı istiyor musunuz?
Ötesiz İnsanlar yeni bölümüyle yarın akşam Samanyolu'nda.